Amerikalılar beyzbolu filmini çekmek için icat etmiştir.
Ha, sopa geldi. Tekerlekli sandalye basketbol takımı. Ben ilgilenmeyebilirim bununla. Acaba.
Bütün, şu anda bütün dengemi dağıttın İsmail. Yosemite Sam, Özboku Boncuklular versiyonu.
Ama Çorum versiyonu mu?
O zaman biraz da futbol diyelim mi İsmail? Bir şey söyleyeceğim.
Biraz ama.
Futbol en güzel oyun değil mi lan?
Şöyle bir düşünüyorum. Evet abi.
Mesela basketbol.
Ne var?
Mesela güzel oyun, kaliteli.
Çok kaliteli.
Ama çok sayı var.
Hmm.
yüzde doksan falan bitiyor maç.
Tabii yüz yirmiye yüz on falan.
Evet yani voleybol da öyle. Mesela bir tane yani çok iyi bir dozu yok mu golün? Hani en kevgir takım ne olmuştur?
Biraz ama
altı sıfır, yedi sıfır. Yani en kevgiri yedi sıfırdır ya.
var on dört var.
Ya tamam o böyle çok istisnai.
Cebeli Tarık falan.
Ya şimdi onu geçtim yani.
Böyle bir mahalle onlar böyle.
Hani mahalle takımlarından bahsetmiyorum ama doğru bir dozu var. Yani sevinme heyecanını çok katlıyor.
Kimisi de diyor ki yavaş bir oyun. Mesela basketbolda her an bir şey oluyor.
Tadı kalmıyor. Bir basketin çok sevinilecek bir şey yoktur. Mesela ilk baskette hiçbir tepki vermezsin.
Doğru diyorsun. Hayır.
Zaten beklediğimiz bir olaydı ve gerçekleşti.
Değil mi? Ya garip bir aurası var futbolun Türkiye'de. Takip etmeyeyim diyorsun, içine çekiyor bir şekilde.
Ve yani dünyada da böyle.
Hmm.
Dünyada da gayet bir Amerikalılar anlamıyor değil mi futboldan?
Yok, soccer diyorlar hala.
Her şeyde olduğu gibi onlar da Amerikan futbolu gibi bir şeyi icat edip saçma sapan bir oyun bulmuşlar.
Hmm.
Oyunları çok aptalca ya Amerikalıların. Mesela beyzbol hiç izledin mi?
İzledim. Ee, çok bir kere izledim.
Film dışında ama hani beyzbol filmi dışında izledin mi?
Ya o kadar çok anlattılar ki bana beyzbolu. Yani ben de açıp izledim. Ee, vallahi anlamıyorum.
Yani
Anlıyor musun kurallarını beyzbolun?
işin içine sopa giriyor abi.
Değil mi?
Ya bir ya niye sopa dahil ettiniz?
Sopa var, eldiven var.
Yani bir yere gidiyor, yakalamaya çalışıyorlar topu, koşmaya başlıyorlar sonra.
Hmm. Üç kere atıyor. Üçüne de vuramazsa çıkıyor oyuncu. Sonra başka oyuncu geliyor ama.
Amerikalılar beyzbolu filmini çekmek için icat etmiştir.
Evet. Ben şeyi duymuştum.
Oynamak için değil.
Piknik gibi yapıyorlarmış artık. Beyzbol maçına gidip böyle full beyzbol izleyen yokmuş bilmem kaç dakika. O onlar için artık hani bir şeymiş.
Zaten
Pazar kahvaltısı gibi gidiyor mesela.
Doblo, Fiat Doblo, piknik tüpü.
Ha aynen. Tüpünü alıyor, şeyini alıyor, beyzbola gidiyor gibi. Şeyi de çok anlamıyorum ben. Amerikan futbolunu.
O da çok salakça. Topa bak. Hiç öyle top, ya dünyada öyle top var mı ya?
<laughs> Kullanılma, top kullanılmasın diye yapılmış.
Yine atmışlar ya. Antep fıstığı gibi top mu olur ya? <laughs> Hani top yuvarlaktır ya. Lafı bak. Top yuvarlaktır.
Evet.
Bir de artık deyim yani değil mi? Hani öyle deriz.
Tabii. Bizde var o deyim tabii. Yo, herkeste var.
Olsun. The ball is round. Böyle bir şey yok mu İngilizce'de?
Yok.
Ha, sopa geldi. Bak ama bunun şeyi var. Onların kültürlerinde yeri var ya, mesela Obama'nın, hatırlıyor musun sen? Obama mıydı o? Telefon konuşmasında beyzbol sopası tutuyordu yanında.
Ha evet, evet.
Bizim başka anlamıydı o. Bak mesela bizde beyzbol yok ama sopası var.
Bizde beyzbol sopasının yeri arabanın koltuğunun hemen sol alt şeydir yani.
Arabanın yanıdır değil mi?
Oraya istifleyeceksin yani gibi bir şey.
Evet, Haydar derler bizde. Ama hiç Haydar Bol diye bir şey duymadım ben.
Haydan. Bunu düşünelim.
Haydar Bol mu?
Anca böyle import edebiliriz.
Değil mi? Bir de o trafikteki gerginliği de almaz mıyız? O sopalar çünkü kullanılmadığı için insanlarda bir gerginlik oluyor bence.
Ya da o sopaların başka kullanım alanlarında olduğu mesajını veririz halkımıza. Arkadaşlar bu sopa yalnızca trafikteki anlaşmazlıkları çözmek için değil, bir takım spor amaçları uğruna da kullanılabilir.
Hmm. İlla trafikte adam dövmeniz ge- gerekmiyor gibi. Doğru. Beyzboldan hiç habersiz bir sürü insanın evinde, arabasında beyzbol sopası var. Bak işte Amerikalıların doğru yaptığı bir şey.
Bir de varlıklı adamlar.
Kültür satıyorlar.
Varlıklı adamlar. Mesela şimdi bir beyzbol oynamak için ne lazım? Beyzbol eldiveni.
Evet.
Ciddi bir sopa. Küçük o özel bir topu var. Şimdi biz bu işi kutu kolayı ezerek çözdük.
Beyzbol topu. Futbolda.
Evet.
Evet.
Kutu kolayı ezebilen her çocuk çocukken e, futbol oynama şansına sahip olur. İşte bu da bizim ülkemizin yüceliği.
Bizim oyunculardan bir tanesi Inter'de oynuyor. Milli oyunculardan Hakan'ı duydun mu?
Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu değil. Çalhanoğlu.
Duymadım ama Survivor'a katılacak gibi bir isim bu.
Inter Milan'ı yenince beş hafta kala şampiyon olmuşlar.
Inter Milan'ı yenince.
Aynen, ikisi ayrı takım.
Inter Milan diye bir şey de var değil mi?
Inter Milan onlar. Bir de Milan var ayrı.
Ya ona da bir ona da bir telefon edelim. Ne lan?
Bir de bir şey değil mi? Aynı statta oynuyorlar.
Mesela şey gibi oluyor mesela bizde mesela diyelim ki işte bir Sivasspor var. Bir de mesela Inter Sivasspor var gibi bir şey oluyor.
E vardı. Kayseri vardı. Bir de Kayseri Erciyes vardı.
Erciyes de var mıydı?
Ad- Adana vardı. Adana Demir var mesela.
Adana Demir'le Adana ayrı mı?
Ayrı. Mesela Kayseri düştü. Kayseri Erciyes Kayseri olarak devam etti.
Ve hemen e, futbolcu da yer değiştirdiler.
Değiştirdiler.
Çok iyi lan. Çok iyi fikir bu arada.
Adana düştü. Adana Demir ve Adana oldu. Öyle bir şeyler oldu. Onlar oluyor. Göztepe'de bir kere Ali Ağa'yı alıp Göztepe diye devam etmişti.
Çok iyi fikir. İki takım yapacaksın. Hangisi çıkıyorsa oyuncuları ona atacaksın.
Şey gibi değil mi? Mesela bir markette sıra bekliyorsun biriyle yanında, arkadaşın, eşin.
O sırada birini koyuyorsun.
Ha sen oraya geç, ben buraya geçeyim, hangisi gelirse ondan devam ederiz gibi. Aslında her takım iki iki gitse
Futbolun bug'ını bulduk. Bunu yasaklayalım.
tamam. Neyse, Hakan şampiyon olmuş. Canlı yayın açmış Instagram'da. Roman müziğiyle böyle kutlama oynuyor. O arada demişler ki milli takımda hiç böyle oynamıyorsun yazmışlar. Alta sinirlenmiş.
Hakkı.
Değil mi?
Sinirlenmek hakkıdır.
Milli takım değil ki orası. Arda yine oynamıyor.
Türk olduğu için olabilir mi?
Olabilir. Arda da bar şey mangal partisi vermiş. Tavuk kanat.
Çok kötü bir açılım. Ne oluyoruz ya?
Halay çekiyorlar. Hani Ancelotti yok galiba partide.
Tamam, okey. Eğlenin kendi aranızda ama.
Şey mesajı vermiş gibi hani. Orada oynatmazsan burada oynarım.
Sen...
Hani gibi.
Ha.
<laughs> Bir de mesela hadi ortada oynatmıyor.
<laughs>
Kanatta da, sağ kanatta da oynayabiliyor Arda. Bence o kanattaki mesaj da o. Hani değil mi?
Çok güzel.
Bak kanat. Beni biraz da kanatlarda değerlendir gibi.
Bir de mesela futbolcuları entelektüel olmamakla suçlarlar. Burada gayet hani neredeyse Dostoyevski level bir gönderme var.
Yani bir İran edebiyatı gibi bu.
Değil mi?
Değil mi?
Çok derin, manalı.
Kızıl ile kara falan. Neydi o bilmiyorum.
Çok güzel.
Evet. Geçtim şikayete. Futbol lügatında averaj, asist, gol, degaj, faul, touch, penaltı gibi yabancı kelimeler var. Bunlar bizim değil, bu konuda çözüm bekliyoruz demişler.
Bir şey söyleyeceğim. Çok doğru biliyor musun?
Evet. Golün şeyi ne olabilir?
Bunu şerefsizim düşünmüştüm bunu. Touch özellikle.
Touch.
Bir de touch'ın Türkçe'de bir manası da var.
Touch.
Evet.
Evet.
Ona rağmen biz dokunmak değil mi touch? Oradan geliyor.
Evet.
Çünkü topa sadece orada dokunabiliyorsun futbolcu olarak.
Oradan geliyor. Aynen elle.
Kesin el.
E onun mesela ayakla atılması görüşülüyor.
Neyin pardon?
Touch'ın ayakla atılması konuşuluyor FIFA'da.
Niye ki?
Ya işte daha iyi olur, daha çok pozisyon olur. Yandan ayakla başlansa.
Kim görüşüyor bunu? Benle kimse görüşmedi.
FIFA'daki senle görüşmediler. Bunu ben bunu hemen şey yapacağım, not alıyorum.
Aynen öyle. Bir zahmet yani.
Biz aratalım, biz aratalım.
Biz, biz burada son karar biz veriyoruz.
O zaman taç'ı taç olmayacak zaten.
Taça bir şey bulalım.
Taça bir şey bulalım. Elleşme. Degaja ne diyorsun? Degaj. Degaj için mesela zıbam, abanz.
Topu dikmektir o ya. Zıbam.
A- bilmiyorum.
Ney?
<laughs> Faul, oha, yavaş.
Faul. Faul darp değil mi?
Darp mı desek?
Darp
Darp. Son olarak penal, penaltı.
top çalmada gasp olabilir mesela.
Aa, ama top çalma top çalma zaten.
Doğru. O zaten Türkçe değil mi?
Gasp'a ne gerek var? Tabii. Gasp daha şey duruyor hatta, yabancı duruyor. Penaltı.
Ha. Penaltı bir ceza sonuçta değil mi?
Şimdi, evet ama ceza aslında. Ceza vuruşu. Çünkü mesela serbest vuruş ne güzel. Serbest vuruş. Free kick, serbest vuruş diyoruz. Ama serbest vuruş çok geçmemiş Türkçe. Mesela hiç ben şey yazanı görmedim Google'da. Hadise serbest vuruş. Acaba
Bütün şu anda bütün dengemi dağıttın İsmail. Olmuyor.
olmadı. Olmadı. Bunu çalışacağız. Efendim selamlar. Ben doğma büyüme Galatasaraylı bir vatandaşım. Evelallah tribünde de bilinirim. Spor branşlarının tek bir çatı altında toplanması artık gerçekten canımızı sıkıyor. Galatasaray Anadolu Efes basket maçı yaparken ben Galatasaray'ın kadrosunda iki kişi sayamam. Voleybol takımımız mı var bilmiyorum bile. Bir takım tutmak için çıktığım yolda on yedi yaş altı masa tenisi takımımızın raketini tutmak istemiyorum diyor. Lütfen futbol futbol olsun. Teşekkürler. Projelerinizi açığım diyor. Yani hakikaten ben de şimdi mesela şöyle bir şey oluyor. Diyelim ki Galatasaray'ı tutuyorsun. Fenerbahçeli bir arkadaşın geliyor diyor ki su topunda ne çaktık size diyor. Ne çaktınız bilmiyorum ki ben.
Şimdi bence bir şey yapalım. Otobüslere bedava binilen kartlar var ya.
Evet.
Futbol dışındaki konulardan Azat edilme kartı gibi bir şey olsun.
Hmm.
Mesela biri geldi sana dedi ki nasıl da çaktık stopunda dedi, göstereceksin kartını. Ben futbol taraftarıyım deyip kartını göstereceksin.
Hmm.
Adam hiçbir şey diyemeyecek. Kusura bakma kardeş diyecek yani.
E, e iyi aslında. Kusura bakma ya, ben seni spor kulübü taraftarı zannetmiştim diyecek.
Kulüp taraftarı zannetmiştim. Aynen.
Sen diyeceksin ki hayır. Bak.
Kulüple ilgilenmiyorum, ben futbol taraftarıyım diyeceksin.
Bak futbol. Aynen. Bunu yapalım.
Yani emekli gibisin yani.
Bu, bu lazım. Bu lazım çünkü mesela tekerlekli sandalye basketbol takımı.
Evet yani bir kart kimlik yani.
Ben ilgilenmeyebilirim bununla.
Mesela nasıl ehliyetinde senin ne kullanabilir?
Ha, hangilerini tutabilir?
Otomobil, motosiklet. Hangi konularda bu adama yüklenebilirsin kartı?
Mesela E sınıfı Fenerbahçe taraftarı her şeyi tutabilir gibi.
Aynen. Her şeyi tutabilir.
Ha?
Bravo.
Tamam.
Sınıf.
Sınıf.
Ya sınıfların gözünü seveyim ya. Toplumla ilgili her sorunu <laughs> bu şekilde sınıflandırarak çözebiliyoruz ya.
<laughs>
Gerçekten harika bir şey ya.
Çok güzel ya. Bir, en sevdiğim sınıf ve ırk.
Sınıfsaldır yani. Futbol sınıfta, sınıfsaldır.
Bayılırım. İyi programlar bakanlarım. Biliyorsunuz ülkemizdeki sığınmacıların sayısı milyonları aştı. Bu bu arada senin düşüncen. Resmi bir şey yok bununla ilgili değil mi? Bu hafta gelen on bir isteği çizgi film karakterleri. Olmazsa olmaz dediğin takımında bir çizgi film karakteri.
Şimdi
Hiç buraya bakmadan söyle.
Yosemite Sam Özboku Boncuklular versiyonu.
Ama Çorum versiyonu mu? Çorum değil mi? Şey dublajlı.
Evet. Aynen. Dublajda oynayacak.
Yoğurtlayam yoğurtlayam falan.
Evet. Aynen.
<laughs>
Yani Küfürbaz Haydo diye geçer.
Tamam. Haydo.
Aynen internette.
Nereye yazacaksın Haydo'yu?
Haydo'yu kilit bir pozisyon.
Agresif biraz. Tamam.
Yani forvet gibi bir şey olabilir.
Göbeğe. Orta sahanın ortası. on numara pozisyonu gibi mi?
Evet, böyle bir on numara gibi bir şey.
Ama yok, sekiz yapalım savaşsın.
Tamam. Yani onu böyle çok kilit. Sürekli hakemle, yani ortalarda olsun ki sürekli hakemle bir irtibata geçsin, atılsın.
Ha. El kol yapsın.
Bak şimdi atılmak da bir heyecandır.
At, evet. Bazen iyi. Tabii.
Yani futbolun içinde olan bir gerçek bu yani, değil mi?
Doğru. Doğru.
Atılmak.
Hakem de Bugs Bunny yapalım o zaman. O çünkü ona küfrediyor ya.
Çok güzel. Bugs Bunny de var burada.
Bugs Bunny hakem oldu.
Bir ara böyle Popescu, Lucescu, Cicescu, Pipescu bir şeyler vardı ya.
Aynen Galatasaray'ın Rom, şey dönemi.
Ninja Kaplumbağalar.
Roman değil, Rumen dönemi.
Roman dörtlü yerinde Ninja Kaplumbağalar.
Ninja Kaplumbağalar.
Leonardo, Michelangelo, Donatello.
Arka dörtlüyü yaptık, geçtik.
Aynı arka dörtlüyü full Ninja Kaplumbağalar. Çok iyi değil mi?
Ninja. Çok iyi. Ben kaleye Gadget'ı koymak isterim.
Vallahi yemin ediyorum aynı şeyi düşünüyordum.
Müfettiş Gadget'ı. Ya gerçekten mi?
Vallahi müfettiş Gadget'a baktım.
Çok eski mi kaldı Gadget? Ama yok ya, olur.
Ama şimdi onun kafasından el çıkar, tutar.
Tabii.
Yani bayağı şeker duvar yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Yemez yemez. Tsubasa'yı koymuyorum. Bizim şeyimiz değil.
Tus,
Zaten profesyonel futbolcu, haksızlık olur.
Tsubasa yaşlanmıştır. Onu biz yorumcu yapalım.
Yaşlanmıştır. Ha, eski futbolcular yorumcu oluyor.
O şey arada bir lafa giren, spikerin yanında duran adam olsun.
Aynen. Şirinlerden sporcu gelmiş buraya.
Sporcu Şirin.
Sporcu Şirin.
Geç, sevmiyorum ya.
Sevmiyorsun.
Orada da bir garip bir sınıfsal bir durum var Şirinlerin içinde hoşuma gitmeyen.
Sev, sevmiyorum.
Başlarında bir hoca efendi var falan. Çok yanlış yanlış hareketler.
Çok yanlış.
Hiç girmeyelim. Hiç girmeyelim.
Evet, direkt direkt spor şirinleri direkt yok ediyoruz abi.
Ee, şirinleri yok ettik. Hiç şirin değil. Casper denmiş ama yani varlığı yokluğu bir.
Casper top tutamaz ki.
Tutamaz. İçinden geçti. Hani derler ya sahada hayalet gibiydi.
Evet.
Tam olarak o. Ama bir yandan da gizli forvet olur mu diye de insan bir düşünüyor.
Aynen öyle. Casper'ın psikolojisi de kaldırmaz onu.
Bakarız. İkinci yarı, ikinci yarı alırız belki.
Sevimli hayalet falan.
Hmm. Futbolcu dediğin.
Yani maç ağır bir psikoloji.
Bak Mourinho'nun bir lafı var. İyi insanlar kupa kazanamaz diye. Evet.
Mourinho.
Teknik direktör ünlü.
Tamam.
Temel Reis. Bir tane Trabzonlu koymazsak üzülür Karadenizliler.
Temel Reis'i mutlaka alalım.
Geri dörtlüye şimdi Ninja Kaplumbağaları koyduk. Orta sahada defansif orta saha olarak koyuyorum Temel Reis'i. Çünkü hakikaten çapa olabilir. Onun çapa vardı burasında ya dövme.
Tamam. Anlaştık. Red Kit nasıl olur? Forvet.
Aa, attığını vurur.
Attığını vurur abi.
Attığını vurur.
Net.
Bak Red Kit. Pepe yazılmış. Hemen siliyorum bunu. Bu olmaz.
Pepe.
Pepe bir örgütle bağlantısı var Pepe'nin.
Oğlum bu nasıl bir liste ya? Herkes bir şey çıkıyor. Gözünüzü seveyim.
Roadrunner.
Başımızı yakacaksınız ya.
Roadrunner'ı ben kanada koyarım. Kuş biliyorsun hızlı.
Aynen öyle. Çok güzel top taşır. Kaç kişi kaldı?
İki kişiye ihtiyacımız var şu an.
Koy Pikachu'yu.
Çarpıcı bir forvet olur.
Pikachu'yu da Karadenizli şeyinden alabiliriz. Ha, Pikachu gibi.
Pikachu falan. Huy bacağına şiş falan.
Tam öyle bir...
Evet.
He, aynen. Temel Reis.
Nereye koydum? Orta sahaya mı koydum Pikachu'yu?
Olur. Bir, bir forvetimiz kaldı galiba ya.
Evet. Bir forvetimiz kaldı. Bir de teknik direktör lazım. Ben teknik direktör olarak Garfield'ı öneriyorum.
Güzel. Kaleci olmayacağı kesin Garfield'ın.
Zeki, hem zeki hem her şeyin kısa yolunu buluyor, çözüyor falan filan. Ben teknik direktör Garfield dedim. Son bir forvetimiz kaldı. Oraya da Tweety olabilir.
Ha.
Ama Tweety şimdi Kanarya, Sarı Kanarya, Tazmanya canavarı olur.
Vaa tabii.
Tabii.
Yaz.
Ve sırtı dönük de oynayabiliyor. Çünkü dönüyor devamlı.
Aynen öyle. İyi döndü. Mesela benim Türk futboluyla ilgili en problemli olduğum şeylerden bir tanesi dönemiyorlar.
Ha, döndü vurdu gibi. Hmm, beli dönmüyor derler.
Avrupa'da mesela bunu çok yaşarız yani. Avrupa oyunlarında hep biz böyle bir özgüvensiz kendi kalemize bakan oyuncular kendi aralarında top çeviriyorlar falan. Ama diğer mesela Almanlar full yani sana doğru oynuyor ya.
Hmm. Alman arkasına dönüp bakmaz bile.
Biz çok introvert bir futbol oynuyoruz dışarıda.
Hmm.
Daha böyle ekstra Tazmanya çok iyi döner.
İçe kapanık. İçe kapanık oynuyoruz. Tazmanya döner dedik. İyi, bunu bitirdik burayı.
Tazmanya döner. Bunu da düşünelim.
Hmm. Düşünüyoruz.
Sonuçta franchise. Biraz da futbol dedik yani.
İyiyiz. İyiyiz dedik valla. Güzel. Bakayım neler var burada bu hafta. Hakeme kırmızı kart göstermişti Trabzonlu. Kimdi bu? Veysel Sarı mıydı? Dursun. Salih Dursun. Salih Dursun.
Güzel. Bak şimdi bunlar futbol adına kritik anlar, ikonik anlar. Bunlar posterize anlar. Ben seviyorum.
Bunun, bunun he- çocuğun heykelini diktiler Trabzon'da.
Destekleyemiyoruz. Politik olarak destekleyemiyoruz. Yoksa ben memnunum. Ne yaptılar?
Heykelini dikmişlerdi.
Kart gösterirken mi?
Evet, evet.
İşte bu.
Ben yemin ederim bunları tanımıyorum. Ama güzel bir görüntü. Şu öndeki de bak söyleyince anlayacaksın. Semih'i hatırlıyor musun? Genç Semih. Semih Şentürk.
Evet hatırlıyorum.
Onunla Nihat'ın Nihat'ın gayrimeşru çocuğu gibi duruyor.
Sevişen Türk.
Götünü göstermeye çalışmış. Bence
Bu Lindelöf galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
bu futbolcuların bu suratlarından güzel bir sergi açabiliriz.
Yoksa Evans mıydı? Düşünülsün değil mi?
Düşünülsün. Futbolcu suratı sergisi, böyle kafa topuna çıkan.
Düşünülsün. Aa, çok güzel. En son bu, bu gelmiş en sona.
Bu Tanrı'nın eli anı mı?
Aynen.
Yalnız birader çok da netmiş yani.
Çok barizmiş ya. Değil mi?
Yani bu kadar net olduğunu şimdi ben böyle hani uzaktan bir şey hatırlıyorum ben. Bu bayağı şimdi yani abart.
Var olsa bu yok mesela şimdi. Böyle bir Tanrı'nın eli diye bir efsane yok var olsa. Değil mi?
Ama çok barizmiş ya.
Çok bariz. Bir de Maradona bir altmış sekiz adam değil mi?
Yok, yok artık.
Buraya çıkamayacağı belli değil mi zaten bu mesafeye?
Çok her şekilde bağırmış kendini. Hakem ne yapıyormuş acaba o sırada yani?
Kim bilir?
Bakmıyordum ya gibi bir şey mi?
Ay bir şey oldu mu? Önemli bir şey oldu mu? Falan gibi dönmüş olabilir.
Sence var, var sence olmalı mı olmamalı mı?
Bence iyi ya. Heyecan oluyor. Gidiyorlar. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor.
Yani şimdi mesela var olsa bu böyle bir dünya olmayacaktı.
Evet.
Direkt cart curt keseceklerdi biletini.
Evet. Ama
Hangisi daha iyi? Yani bunu yedirebilmesi mi daha iyi?
ama işte o zaman da futbol olmuyor.
Ama bak var olduktan, ya var geldikten sonra tartışmalar bitti mi kardeş?
Hı. Yok. Çok arttı.
Bitmedi değil mi? Daha da arttı.
Evet. Şimdi ya, ya
Bak şunu bile yemişler. Buna bile ses çıkarmamışlar.
<laughs>
Şu anda mesela bir pozisyon oluyor. Allah'ım hem VAR'a gidiliyor hem karar veriliyor. Hala da tartışmalar devam ediyor.
Evet.
Hani VAR şöyle olmalıydı.
Varın bir, ben sana ben sana bir şey diyeyim mi?
Bitti.
Ee, varın bir ötesini bulmalıyız biz. Bir proje düşünelim buraya. Hani VAR'daki tartışmayı da kesecek. Varın varı belki.
Bak buldum.
Ne?
Ee, VAR üç D.
Hmm.
Şöyle. Şimdi şeyleri biliyor musun? Böyle üç D modelleme şeyleri yapıyorlar. Atıyorum altmış altı kamerayla seni çekiyor.
Hı hı.
Yapay zeka onu alıp bayağı böyle senin kusursuz bir modelini yaratıyor. Artık o modelle mesela herhangi bir oyun motoruna soksan karakter diye gider. Mesela G T A karakteri yapabilirsin mesela.
Hmm.
Sahanın etrafına bunlardan döşeyeceğiz abi. Maçın üç boyutlu haritası çıkacak. Mesela atıyorum pozisyonu durdurup her açıdan bakabileceksin. Yaklaşabileceksin temas var mı yok mu diye.
Hı hı.
Anladın mı? Her şeyiyle kusursuz göreceksin. Hiç kimse bir şey diyemeyecek.
Her, ma- her maç sekiz saat sürecek ve altmış altı kamera mı gelecek her maça?
E şimdi yani bunun için tabii teknolojiyi beklememiz gerekebilir yani işlemci anlamında ama bir noktada buna biz varırız.
Evet. Evet. Tamam. Var değil, varır.
Yani oraya varmaya daha çok var.
Varır diyelim buna.
Aynen varır, tamam.
Varır. Varırız.
Var I R.
Ha,
İnfrared. Bilmiyorum ona gitti yani.
yara, yaralı müzesi.
<laughs> Evet biraz öyle oldu. Yaralı Müzesi de olabilir aslında.
Hmm.
Bilmiyorum artık.
Düşünülür, düşünülür.
Serdar Ortaç'ı da bir hani anmış oluruz ne bileyim ben.
Düşünülür. Aynen.